Merhaba, ben Anıl. Ee, Almanya'ya nasıl geldim ve nasıl işimi buldum? Ee, Almanya'ya seksen bir A çalışma vizesiyle aşçı olarak geldim. Ee, bu süreçte M D Proje Danışmanlık Hizmetlerinden destek aldım. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum, Murat Dinç. Ee, bu süreç nasıl başladı? Size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ee, uzun zamandır Almanya'ya gelmek istiyordum ama nasıl yapacağımı bilmiyordum. Ee, bir arkadaşımdan M D Proje hakkında e, bilgi aldım. Ve hemen Murat Bey'le bir görüşme ayarladık. Yaptığımız ilk toplantıda bana nasıl bir yol izleyeceğimizi, neler yapmamız gerektiği hakkında bilgi verdi kendisi. Ee, gayet güzeldi her şey. Beni gayet heyecanlandırdı. Ee, hazırlamamız gereken evraklar vardı bu süreçte benim. Ee, nedir bunlar? Eğitimimle alakalı, işlerimle alakalı e, resmi belgeler, size anlatan belgeler. Ben bu belgeleri ayarlarken e, tercümanlık işlemleriyle alakalı olsun, işte noter işlemleriyle alakalı olsun Murat Bey gayet destek veriyor bu konuda. E, Murat Bey de bu süreçte Almanya'nın çeşitli eyaletlerinde işverenler ile görüşmeler gerçekleştirip sizin için ya da benim için en uygun işleri ayarladı. E, ve kendisi bu konuda çok seçici. E, hiçbir şekilde mağdur olmamamız için elinden geleni yapıyor. E, ayarladığı görüşmelerden e, bir iki görüşme gerçekleştirdim ve son görüşmemde e, çok olumlu geçti. Murat Bey bu konuda çok yardımcı oldu kendisi. Bütün görüşmelerde bulunuyor. E, görüşmeler çoğunlukla Almanca ya da Türkçe oluyor ama e, Almanca biliyorsanız çok iyi olur. E, görüşme olumlu geçtikten sonraki adımda e, Murat Bey e, denklik işlemleri ve Almanya'daki oturum işlemleri için başvuruları yapıyor. Bu bütün görüşmeleri kendisi ayarlıyor ama tabii bütün bu süreçte sizi her adımda bilgilendiriyor. E, her konu hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Denklik işlemleri ve oturum işlemleri de bittikten sonraki adımda artık e, vize başvuruları başlıyor. E, bu son adım. Ama denklik ve oturum işlemleri zaten aslında bu işin en uzun olan kısmı. Bu da iki üç aylık bir süreç maksimum. E, bu süreci de sabırla bekliyoruz. Son adıma geldikten sonra vize işlemleri. E, Murat Bey ile beraber evrakları hazırlıyoruz. Evrakları hazırladıktan sonra e, sonraki adımda vize görüşmesi. Vize görüşmemiz de çok başarılı geçtikten sonra Almanya'ya gelip çalışmak kalıyor. Ee, eğer ki kafasında Almanya'ya gelme fikri olan, hayali olan ve bunu düşünüp de gerçekleştiremeyen ya da nasıl yapacağını düşünen varsa e, tavsiyem M D Danışmanlık. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Çok teşekkürler. M D Proje.